Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen
Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Merve Hanım'ı, oğlumuz Emre Akbar'ı inşallah sizden istiyoruz.
Amca direkt konuya girdin sen de ya.
Direkt abi amca. Direkt, direkt abi.
Siz de bizleri demiş buraya kadar gelmişsiniz. Biz de dedik ki inşallah hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Allah bir ömür boyu mutlu etsin ikisini.
Allah razı olsun.
beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli.
Artık Merve kız bizim gelinimiz oldu. Bizim gelin kızımız oldu.
Beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.